Arkadaşlar herkese merhabalar. Bugün Brawl Stars oynuyoruz. Kanalın ismi ismini değiştirmeyi bilmiyorum arkadaşlar. Hadi devam. Şimdi ne, ne yapabiliriz? Şimdi hangi karakteri kassak, hangi karakteri kasalım, hangi karakteri kasacağım, hangi karakteri kasacağım. Sesler çıkıyor. Evet, sesler çıkıyor. Anlamadım ben de. Evet, bunlar. Evet, zaten e, kulübe gelmek isteyen ge ge gelebilir. Başkan benim. Gel gelmek isteyen gelsin kulübe. Ama, ama et, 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 etkinlik bitince yarın bitiyor yani on sekiz saat sonra. Hadi ne ne oynuyoruz? Sumo oynasak yine yok. Baba yılı tam baba yılını aldım. Ya savaş topu kılıç modu oynuyoruz. Savaş modu kılıç <coughs> kılıç modu espri yaptım abicim. Hadi bakalım. Hay hay nasıl bir şey yapabileceğiz? Abicim Sprout bu arada. Sprout kötü karakter. Yani Sprout biz, bize bir şey yapamayacağını biliyordur herkes. Girer mi? <laughs> Ya girmedi. Bir biraz daha git, git, gitse miydim? Rastgele oynuyorum çünkü. Karşıdakiler bot galiba. Kanka sal uza uza sal sal sal. Sal uza uza sal sal sal. Sal uza ya. Sal uza işte. Ne olmuşsunuz abi? Salsanız uza ya. Buralar telif yiyecek. Ama boş verin abi. Yok yok. Dal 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 dal. Hop. Şov yaptım. Ama ultimiz boş yer yer yere getirdi ama karşıdaki de bot ya, o yüzden. Boş yere ben de atabilirim. Bot. Yo yedi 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 Ronaldo yedi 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 Ronaldo Ronaldo. Etkinlik on sekiz saat kırk dört dakika sonra bitiyor ve bizim on tane biletimiz var. Biraz mega ağaç kasalım. Rastgele abi, rastgele. Neler yapıyorum ama takipçim yok. altı abone nedir ya? Hadi başlayalım. Şimdi ne alacağız? Ben burada Edgar alacağım. Edgar. Buna, buna çok kişi Edgar diyor ama Edgar değil. Direkt Edgar yani.
Direkt buraya Edgar deyin abi. Ben bu, bu kanalda bir sürü video at, at, atacağım. Bir tek bu videolarla kalmayacak. Abi hayır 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 hayır. Çok kötü başladık. Çok kötü başladık. Çok kötü başladık. Hop gel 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 gel. Çok kötü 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 başladık. Chester. Niye böyle Chester? Aa, Poco. Poco Poco Poco. Poco loco. Poco loco. O, o, o müziği koyayım mı? Uy. Tamam, bu da gitti. Yeniyoruz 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 yeniyoruz. Sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Kanka kaç oradan. Tamam sal. Aksesuarım ka kalkan almadım. Diğer aksesuarı aldım. Diğer aksesuar daha işe yarar. Bir aksesuar, aksesuar, aksesuar. Abi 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 abi, abi kalkan da alma işte bak bu bu durumlarda işe yarayan bir durum şeyi, anladın mı? Ama bu Jeki Jeki kaç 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 Jeki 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 adamsın. Jeki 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 Gurki <laughs> Gurki. Adamın ismi Gurki lan. Yok abi daha dalmayalım. Dalak mı dalak mı dal dal daldık lan. Ha, ha, hadi oğlum. Kanka diğerlerini al. Tut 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 onu onu tut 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 tut. Tut onu tut onu tut onu tut onu. Gel gel gel. Hadi, hadi, vur vur vur. Kanka yenecek. Yeneceğiz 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 yeneceğiz. Yeneceğiz, az kaldı. Yen, yen, yeniyoruz, az, az kaldı az kaldı az kalmıştı. Her gören ağladı, kalbini bağladı. Abi hayır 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 hayır. Yenileceğiz. Yenileceğiz. Ya of, yenildik ki ya. Yenildik ya. Of, çok kötü. Maç çok kötü, çok kötüydü ya. Allah kahretsin böyle maçı ya. Of. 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 Aşamada elmasa kastım. Anasını satayım, buraya bir şey düştü. Lan ya masadaki şey düştü. Boş ver. <sighs> Bu hesabın ismini değiştirmek lazım. Lazım. Toprak Baba çünkü ismi. Abi ay ay. Niye bunu bunu, bunu yaptım da sonra. Ne yapabiliriz? Ne yapabiliriz? Ne yapabiliriz? Ne yapabiliriz? Aa, Stu. Şimdi şimdi öz, öz, özel teklif normal normal Stu. Bunu alacağım. Tamam, bunu, bunu alacağım.
Abi bu kostüm, bu kostüm zaten en en iyilerinden biri. Bayağı eski. Baksanıza abi, otuz iki tane bilet var yani. <laughs> O kadar kasmamışım ki hepsini yersen o otuz <laughs> kulübün birincisi olurum lan. O kadar, o kadar kasmamışım. Niye ka-, ka-, kasayım ki ben zaten? Ben niye kasayım bu hesabı oğlum? Kendime diyorum. Kendime sorgu soru sorguluyorum ama. <laughs> Tamam. Abicim ö-, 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 ödevler geldi de birazdan yaparız. Dalalım. Dalalım, dalalım, delelim. Ultim varsa dalalım ya. Fena. Adamsın. Adamın asasın. Adamın. O bildi bizi de, o bildi. O bildi aldım. Aldım o bildi, o bildi, o bildi, o bildi. Ka ka kazma, kazma. Ka ka kazma. Manga. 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 Vur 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 vur. Vurun beyler beyler beyler. Gelin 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 gelin. Allah. Allah. Orada orada var ya, iyi. İki tane kill almamız gerekiyordu ama. Bunda da on, on üçüncü kademeye gelecek. Diğer hesapta kırkıncı kademenin, diğer diğer hesapta elliye geçip bir tane daha efsane açacağız. Bu efsane star hediyesi gel, gel, geldi bugün oyuna. Ben on, onu bu kan bu kanalda açacaktım ama uyandım bir sabırsızlıkla onu açmak istedim. Şimdi sıra atmasın. Hayır, hayır, hayır. Hayır, yavaş. <laughs> Abi ben Spike alayım. Ben Spike, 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 Spike. Spike, Spike, bomb, Spike, bomb, Spike, bomb, Spike, bomb, Spike, bomb. Help. Dalalım. Dalelim, delelim, delelim, delelim. Ben şöyle yapacağım. Rastgele abi vuruyorum ben. Ah. Tamam. İşte bu. Tuttu. Ah. Adamın oraya ilerleyeceğini A, A, az çok da biliyoruz. Haha, bunu da aldık. Okeyiz abi, okeyiz, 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 yeneceğiz. Bu maç bizde değil mi? Bu maç bizde. Şöyle to toksiklik yapalım. Ult, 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 ultimi koydum. Bir tane daha koy, koymam lazım ama. Tamam tamam vur kanka. Kanka sende üç tane var. Ben, ben oradan bir, bir, bir tane mi ne lazım ya.
Tamam, bu buradan çıkışı engel artık. Adamsın. Asısın. Of abicim. Böyle bir şey yok ya. Böyle bir şey yok. Yendik. Kolay mıydı? Biraz zordu. Ama ama rakipler kolay. Ah be. Destansı. Destansı geldi ve on üçüncü kademe olduk. Star'dan bunu verdi. Aa, bugün efsanevi geldi de dedim de şu efsanevi yani. Herkes anlamıştır zaten. Buradaki on, on üçüncü gün efsanevisi. Yarın en iyisi geliyor abi. Yarın en iyisi geliyor. Yarın en iyisi geliyor. Yarın en ama en ama en ama en iyisi geliyor. Hadi bakalım başlayalım. Nasıl bir mapmiş bu? Map'e bakmamız lazım ilk önce. Map nasıl bir map, böyle tam böyle daha Dynamite bir şey. Dynamite'deki maplerde çok oynarım. Dynamite'deki mapleri severim. Severim. Azerbaycan severim. Na na. Sarışın. Filiz Kemal. Avra avradını satayım. Al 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 şu pası. Al lan o pası kanka, yendik. Ee, yüz. Aa, bunda zıplama yok mu ya? Bunda olsaydı zıplama. Zıp zıplama diğer diğer hesapta var ya. Görü çökülür diye. Abi bunlar bizim ta, ta tarafa alacaklar ha. Vur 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 vur. Al al. Alsana onları kanka. Aha tam dondurmalık yerde. Kanka o, orada bulsun anlayabiliyorlar ki oğlum. Ah, o, oraya gitmedi. Hayır. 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 Kesil kesil kesil. Hayır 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 hayır. Hayır. Vur vur vur. Aksarım da yok. Aksarım da yok. Yok abi aksarım yok. Ne yapayım, koydum ama. Git Edgar bot ya. Boş verin boş verin boş verin. Hadi mo motorsun bot bot bakın. Adam kesiyor.
Kanka keseceğim, keseceğim, keseceğiz, keseceğiz. İlk, ilk önce siz bir gidin. Hadi be Edgar. Uf. Edgar bir şeyler yapman lazım Edgar. Bu gerçek değil. Bu kişi gerçek, şu gerçek, şu gerçek. Tamam gitti. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Kanka vur oradan. At ultiyi. İşte bu bak, taktiğimiz işe yarar her zaman. Tamam geç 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 geç. Vur sana. Aa da adamlar kaptı gidiyorum. Ya of ya vurma ki bot ya. Bu bot mu lan la bizimkiler? Al kanka al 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 kanka kanka gel. Gel geç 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 geç. Aa ye yemedi ki yemediler. Yeniyoruz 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 yeniyoruz. Kaç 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 kaçır topu. To topu kaçır topu kaçır. Kaçır topu. Kaçır şu topu. <laughs> Hmm. Yeniyor muyuz? Yendik. Ağladılar. Ananı. Pardon. Pardon. Goril Faruk. Goril Faruk. <coughs> Nasıl ses çıkıyor ya? Ver. Yeter abi, videoyu bırakıyorum bence. Az önce kastık. Ha, shorts videosu gelmeyecek. Hadi bay bay.